Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün sizle bir tane oyun oynuyoruz.
Nasılsınız?
Tatiliniz iyi geçti mi arkadaşlar? Çok.
Tatil bitti. Bugün okulun ilk günüydü. Keyfiniz nasıl? Dersler nasıl geçti? Arkadaşlarınızı özlediniz mi?
Evet.
Arkadaşlarınız nasıl geçti? Keyifler nasıl arkadaşlar?
Arkadaşlar tabii ki de benim böyle oldu. Çünkü ben forma giydim.
Evet, Kübra kısa kollu giydi.
Ben dişimi yaptırdım.
Evet ya.
Arkadaşlar bugün size Ömer'in üzücü bir haberi var. Ömer başına bir şey geldi, onu anlatmak istiyor.
Balonunu uçurdu.
Dişimi yaptırdım. Arkadaşlar hani benim videolarda dişim kırıktı ya. Onu yaptırdım.
Onu yaptırdık arkadaşlar.
Bir de uçan balon uçtu.
Sonra ne oldu Ömer?
Bir de benim uçan balonum uçtu.
Uçan balonu düştü. Uçtu arkadaşlar. Elindeydi maalesef.
Bir ağladım bir ağladım.
Evet. Çok üzüldü ama yapacak bir şey yok. Ama ben görünce aynısından alacağım.
Sonra da beni okuldan aldılar.
Değil mi Ömer? Söz verdik.
Arkadaşlar sonra da beni okuldan aldılar.
Evet. Şimdi Ömer dişçiye gitti. Dişlerini yaptırdık. Ama oradan uçan balonu gitti. Çok üzüldük. Yapacak bir şey yok. Değil mi Ömer?
Arkadaşlar şimdi bunun hepinize arkadaşlar şimdi doktor koyuyoruz.
Şimdi Ömer ne yapacağız? Doktorculuk oynuyoruz. Şimdi Ömer'i muayene edeceğiz, değil mi Ömer? Bugün yeterince muayene oldu ama tekrardan bizimle devam edecek misin Ömer?
Ama biz şu an oyun oynuyoruz.
Evet.
Gerçek dışı.
Tamam, hadi Ömer'i bir muayene et bakalım. Doktorlar nasıl yapıyor Kübra? Hadi bakalım.
Arkadaşlar
Ömer'in neyiniz var Ömer?
onu zannetmeyin. O benim çantam değil. Okul çantam o benim.
Hadi söyle bakalım.
Neyim var?
Neyiniz var Ömer Bey? Ömer Bey.
Bakar mısınız? Benim dişlerim çok ağrıyor da.
Yapalım mı?
Evet.
Tamam yapalım. Önce yazıları öğrenmesi gerek.
Acır mı?
Sence?
Acımaz.
Sen bugün dişçiye gittin. Anlat bakalım nasıldı?
Anne bugün yazıları öğren.
Arkadaşlar birazcık acıyor ama o kadar da abart.
Arkadaşlar şöyle tatlaması gerek.
Bakalım Ömer ne yapıyor?
Anne yatması gerek çünkü onu şimdi...
Ömer bu kadar tablete
Arkadaşlar adam burada bakın. Dostum. Allah öleceğim ya.
ne yapıyorsun Ömer? Ömer'e bugün izin verdik çünkü Ömer dişini yaptırdı. Ne
Yat.
Ok
oynuyorsun?
Yat.
PUBG. Arkadaşlar adam beni öldürecek, bakın adam orada.
Arkadaşlar yani bu
Şimdi gördüm onun kafasını gördüm.
Evet, PUBG oynuyor. PUBG ne demek Ömer? Anlat bakalım.
PUBG demek sıra.